Selam, ben geldim. Şimdi ciltteki renk eşitsizliğini gideren bir maske tarifi vereceğim size. Çok az malzemeyle yapacağız bunu. Bir yemek kaşığı pirinç unu kullanacağız. Bir yemek kaşığı. Bu arada zaten cildinizin renk tonu var ya, bir yeri pembe bir yeri beyaz. Mükemmel. Şöyle bir yemek kaşığı pirinç ununu alıyoruz. Ve bu maskeyi haftada bir yapabilirsiniz. Bir çay bardağı da süte ihtiyacımız var. Evet. Ben bunu kontrollü koymak istiyorum. Her zaman maske yaparken katı olanı koyduktan sonra sıvıyı koyarken kontrollü olmanızı istiyorum. Evet. Şimdi bu cildimizde olan renk eşitsizliğini dengeleyecek. Haftada bir yapacağız bunu. Temizlenmiş cildimize bunu uygulayacağız. Yalnız bunun çok iyi karışması lazım. Bunu bir 5-10 dakika karıştırın. Pirinç ununun iyicene böyle eridiğini görebiliyor musunuz şu anda pirinç ununu? Kuşlarım da maşallah, ben konuşuyorum diye benimle konuşuyorlar. Kıyamıyorum da, alıştılar yerlerini değiştirmeyi. Evet. Haftada bir yapabilirsiniz. Tüm ciltler için uygundur. Zaten pirinç unu normalde cilt beyazlatmada da kullanılıyor. Ama bu tarifim çok iyidir. Bunu süreceksiniz cildinize. 5 dakika bekleyin ya da 10 dakika bekleyin. Yani 5-10 dakika arası cildinizin çekme durumuna bağlı. Kuru ciltler daha çabuk çeker. Sonra üstüne bir kat daha sürün. 2 kat olsun. 2 kat. Evet. Şu anda hafif hafif eridi. 5 dakika ben buzdolabından çıkarttığım için sütü ısıtmak da istemedim çok fazla. Evet, maskemiz bu şekilde. Şimdi cildinizi temizledikten sonra sürüyorsunuz. Bütün yüzünüze sürüyorsunuz. 10 dakika sonra çektiğini hissettikten sonra bir kat daha sürüyorsunuz. 10 dakika daha bekliyorsunuz. Daha sonra da soğuğa yakın suyla cildimizi yıkıyoruz. Maske tarifimiz bu kadar. Yeni videomda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve lütfen beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.